Merhaba Adnan Bey, vicdanın sesi azalır mı?
Canım benim, bir kere verildi mi o bir daha azalmaz. Yani muntazamdır. Çünkü Allah Ruhul Kudüs'le insan desteklediğinde, kutsal ruhla desteklediğinde o vicdan oturuyor, bir daha gitmiyor. O şekilde. Ben mesela küçükken çok iyi hatırlıyorum. Ulucanlar'da annemle gidiyorduk. Gün gibi aklımda. Ufacık daha çocuğum yani, küçük. 4 yaşında falandım. 4-5 yaşında falan. Annem dedi ki seni kucağıma alayım dedi. Kucağıma. Sakın dedim ya dedim. Ya ben zaten elinde, çünkü paket var elinde. Eve eşya, yiyecek falan paketleri var. Bir de ben öyle bir şey olmaz dedim. Ben kesinlikle kabul etmem dedim. Çocuktum ya. Ben bayağı bilmiyorum. 5 yaşındayım yani. 3-4 yaşında falandım. Küçüktüm yani. Bir yerde pıtı pıtı yürüyordum. Beni bir dükkan vardı böyle çikolata falan satan ya. Onun vitrinin içine sokuyorlardı <laughs> ve ben kendim istediğim çikolatayı oradan gidip buluyordum. <laughs> Yani mesela oradan düşünüyorum çocukluğumda. Mesela düğüne gitmiştim, hiç unutmam. Düğünün alt kattaydı düğün. Yani böyle pencereleri ızgarayla kaplamışlar. Demir tel ızgarayla. O da kirlenmiş, tozlanmış. Ben o zamanlar 6 yaşında falandım. Küçük çocuğum. 6-7 yaşında. Ben hayret etmiştim insanlar diyorum ya bu çocuk bütün ya böyle eğleniyor. Allah korkusu kimsenin aklına gelmiyor mu acaba diye. Çünkü hiç Allah'tan bahsetme yok. Unutmuşlar böyle. Bir acayip durum vardı. Herkes ama mesela bende korku vermişti o benim. Yani beni bir korku gibi his kaplamıştı. Rahatsız olmuştum çocukken. İnsan bilmez diye bir şey yok. Bilir. Yani her zaman bir şey olduğunda insan bilir. Ama ben hayret ettim. Hiç dini eğitim vermediler bana çocukken. Mesela şunlar haramdır. Şarap, hiç bilmiyordum şarap. Ya nasıl olur da böyle öğretilmez yani. Hep başıboşluktu yani. Başıboştu o zaman. Bütün her yer. Köye giderdik, köyde de çocuklar hiç kimse bir şey anlatmazdı. Mahallede çocuklar. Başka mahallelere giderdik, oralar da öyleydi. Tokat'a giderdik, orada da öyle. Amasya'ya giderim, orada da öyle. Hiç kimse hiçbir şey bilmiyordu çocuklar ya. Çocuklara dini eğitim çok önemli ya. Bu nasıl bir insanlık anlayışı, ben anlamıyorum ki. Ya 10 dakika çocuğu al karşına, helaller haramları say, 10 dakikanı alır ya, 10 dakika. Bir kere söyle. Bir kere. Hiç söylemiyorlar.
Mesela biz Tokat'ta Yeşilırmak'ın kenarına falan yıkanırdık orada. Oho, hep boş kafalıydı çocuklar. Dikkat ederdim. Hep ipsiz, sapsız, yok bilmem ne falan böyle. Berbat konuşmalar, berbat izahlar. Amasya'ya giderdik, öyleydi. Mesela Sungurlu'ya gitmiştik, orada da öyle. Yani kimi gözlemlesem öyle. Yani çok dikkatli izliyordum. Israrla Allah'tan bahis yoktu. Halbuki çok kolay o. Bir kere anlatsalar bile çocuğun kafasına o yerleşir kalır ya bir kere yani.